Geçirdik.
Kazım Kurt Başkanlığı'nda toplanan Odunpazarı Belediyesi Kasım ayı meclis toplantısında görüşülen 4 gündem maddesi oy birliğiyle ilgili komisyonlara sevk edilirken, gündem dışı olarak Emek Mahallesi'nde yaşanan okul sorunu konuşuldu.
Noktayı
Başkan Kurt, niçin 20 yıldır bu konuda bir adım atılmadı diye sordu.
60 bin kişinin yaşadığı bir yerde lise yoksa bunu gerçekten çok farklı bir biçimde düşünmek lazım. Herkesin düşünmesi lazım. Sadece işte bunu efendim biz planlamayı şöyle yapıyoruz, Milli Eğitim'e sorarız filan değil. Niçin 20 yıldır bu konuda bir adım atılmadı? İşte İmam Hatip de yokmuş. İmam Hatip de yok. Yani illaki lise olsun, İmam Hatip'e karşı olsun filan gibi bir algı meselesi de değil bu iş. O yörenin çocukları yoksul. O yörenin çocukları okumaya ihtiyaç duyuyor. O yörenin çocukları belki Endüstri Meslek Lisesi'ne gidecek. Onu açalım. Onu da açmadıysak bu ciddi bir sıkıntıdır. Ve Murat Bey'in burada ihtiyaç var mı araştıralım demesi, yani gariban çocukların liseye ihtiyacı yok mu anlamı çıkaracağız buradan. Böyle bir şey olur mu? Biz bu devletin parasıyla okumuş yoksul çocuklarız. Bu devletin geçmiş dönemdeki politikalarıyla okumuş bir yerlere gelmiş çocuklarız. Dolayısıyla bizim oradaki garibanların ihtiyacı olup olmadığıyla ilgili bir tartışma değil. Devlet okulunu yapar, ihtiyaç duyan gider.
Odunpazarı Belediyesi'nin bir sonraki meclis toplantısının 3 Kasım 2022 Perşembe günü saat 17'de meclis salonunda yapılmasına karar verildi.